Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir derse, yeni bir konuya geçiyoruz. Nedir bu konumuz? Kağıtta da gördüğünüz gibi üslü ifadeler. Bu sene ilk defa göreceğiniz bir konu. O yüzden dikkatli bir şekilde dersi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün başlayacağız ve bitireceğiz üslü ifadeleri. Tek bir günlük bir konu. O yüzden dikkatlice izleyelim. Hiçbir eksiğimiz kalmasın. Hemen başlıyorum. Öncelikle size üslü ifadeleri tanıtacağım. Evet, nedir bu üslü ifadeler? Şöyle bir bakalım. Bakın bir de bir adet sayı yazıyoruz. Bu bir taban, ismi burası. Ve üslü ifadelerdeki bu üs kelimesi nereden geliyor? Şimdi onu anlayacağız hemen. Bu aşağıya tabana yazdığımız sayının üstüne küçücük bir sayı yazıyoruz. İşte bu yazdığımız küçük sayı üs oluyor. Üs. Bakın neymiş? Aşağıdaki sayımız taban, üstteki sayımız üs. Bu üssün farklı bir ismi daha var. O da neymiş? Kuvvet. Peki ne işe yarıyor? Böyle bir yazımı biz niye yapıyoruz? Hemen onu inceleyecek olursak, şöyle yan tarafta da onu inceleyelim. Bakın üstteki sayı kadar. Üstteki sayımız ne? 2. Yani 2 tane tabandaki sayıyı, 2 tane 5'i bakın yan yana yazıp çarpmaya yarıyor. Bak 2 tane 5. Çarparsam da zaten cevabım ne oluyor burada? 25 oluyor. Aşağıdaki üslü ifademizde inceleyelim. Bakın 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarpmaya yarıyor. 3 tane 2, bakın 3 çarpı 2 değil. Bu en büyük yapılan hatadır. Bu yanlış. 3 çarpı 2 değil. 3 tane 2'yi yazdım bak. 1 tane 2, 2 tane 2, 3 tane 2 ve bunları çarpıyorum. Çarparsam eğer 8 cevabına ulaşırım. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Mesela şöyle bir işlem gördünüz ki ileride göreceksiniz zaten. İşte 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı, yani ileride dedim bu sene değil ama ilerideki senelerde 6. sınıfta, 8. sınıfta göreceksiniz. Nokta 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 çarpı 6. İşte buraya diyor ki mesela 33 tane diyor. Bakın böyle bir sürü sayı. Yani kendisiyle çarpıldığı zaman üslü ifadeler bu tarz işlemleri kısa yoldan göstermeye yarar. Bakın buna ne diyeceğiz ileride? Tabii ki şimdinin konusu değil ama öğreneceğiz. Kaç tane diyor? 33 tane. O zaman üstte 33 yazacağım. Bak üstte çünkü kaç tane olduğunu söylüyordu. Mesela burada 2 idi. 2 tane 5 vardı. 33 tane 6 varsa bakın bu şekilde ileride kısa yoldan yazmayı öğreneceğiz. Orada kısa yoldan işlemleri öğreneceğiz ve kendimizi epeyce geliştireceğiz. Hemen geçelim.
Bakın burada da zaten notumuzu söylemişiz. Üslü ifadenin değerini hesaplamak için tabanda bulunan sayı, tabanımız aşağıdakiydi, üstte yukarıdakiydi. Üstte bulunan sayı kadar yan yana yazılır ve çarpılır. Hemen örneğimize bakalım. 2 tane 7 yaz diyor. Bak yazdım ve bunlar çarpılır. 49. Bitti. Şöyle farklı bir kalemle devam edelim. Bak burada ne diyor? 3 tane 4 yaz ve çarp. 1, 2, 3 tane 4'ü yazdım ve çarpacağım. Şöyle çarpıyoruz bakın burada da. Çarptıklarımızın üstünü silelim. Orada da çünkü öğrenciler karıştırıyor. Ne yapacağız bak? 4 kere 4, 16. Bakın bu ikisi gitti artık. Bunları çarptım. Bu bulduğum sonuçla da şu kalan 4'ü çarpıyorum. 16 ile de 4'ü çarpacağım. Hemen şöyle bir yerde çarpabilirim. 4 kere 6 24. 2 elde. 4 kere 1 4. 2 daha 6. Yani cevabım ne olacak? 64 olacak. Bakın aşağıdaki işlemleri üslü ifade olarak yazalım. Bakın az önce bahsettiğim hani 6'lardan bahsetmiştim ya, bizim yaptığımız daha uzundu. Hemen buna bakalım. Bakın 2 tane 10 diyor. Kaç tane olduğunu ben nereye yazıyordum? Yukarıya. 2 tane. Hangi sayım var? 10. Bakın bu şekilde üslü ifade olarak yazabilirim. 2 tane 10 demek. Bakın eğer 2 tane 10 çarpılıyorsa bunu üslü ifade olarak gösterebiliriz. Bakın burada 3 tane 5 var. O zaman kaç tane olduğunu yukarıya yazdım. Hangi sayı çarpılmış? 5. Onu da tabana yazdım. Bakın burada da ne var? Yine benzer bir soru var. 3 tane 8 var. O zaman 3'ü yukarıya yazdım. 8'i aşağıya yazdım ve bu şekilde üslü ifademi oluşturdum. Şimdi geçelim bunların okunuşuna. Hemen bakıyoruz birlikte. Nasıl okuyacağız? Hani tabanda 5, üstte 2 olan sayı gibi mi okuyacağız? Tabii ki de hayır. Bunların bazı okuma yöntemleri var. Hatta ben şimdi size 3 farklı okuma şekli göstereceğim. Herhangi birini kullanabilirsiniz. Tabandaki sayının üssü 2 ise, bakın üssü 2 ise, üssü 2 ne demek? Üstteki sayı 2 ise demek. Hemen okumalarına geçelim. Önce tabanı okuruz. 4. Hatta bu 4'e ait olduğu için 4'ün deriz. 4'ün üssü 2 ise şu ifadeyi kullanabiliriz. 4'ün karesi. Bakın bu bir okuma şeklidir. Bir tanesini daha gösteriyorum. 4'ün ikinci kuvveti diye de okuyabiliriz. 4'ün ikinci kuvveti. Hatırlayın ilk dersimizden ben o üslü ifadeyi gösterirken hemen onu da hatırlatayım size. Şöyle kağıdımızı geriye alıp. Bakın üst de diyorduk, kuvvet de diyorduk. O yüzden ben ne diyebiliyorum bakın. 4'ün ikinci kuvveti. Yani burada kaçıncı kuvvet olduğu yazdığı için onu da kullanabilirim. Bir de şöyle söyleyebilirim bakın. 3 farklı okuma şekli demiştim.
4 üssü, yani bu ne demek? 4 üssü 4'ün üstünde 2. 4 üssü 2. Bakın bu üçü de aynı sayıyı temsil ediyor. 4'ün karesi, 4'ün ikinci kuvveti ya da 4 üssü 2. Bunların hepsi aynı şeyi gösteriyor bize. Buna göre hemen aşağıdakini yapalım bakın. Ne diyebilirim buna? İşte 6'nın karesi ya da 6'nın ikinci kuvveti ya da ne diyebilirim? 6 üssü 2. Bakın eğer üs 2 ise dikkat ediyoruz, karesi diyeceğiz. Peki şurada üs 3 ise ne diyeceğiz? Bakın bunun özel okunuşunu hemen gösteriyorum size. Ne diyeceğiz? 7'nin, bakın 2 olsaydı karesi diyecektik. 3 de küpü diyeceğiz. Zaten başka bizim bir özel okunan yani kuvvetimiz yok. Sadece 2 ve 3 bu şekilde özel okunuyor. Diğer kuvvetleri hepsini bakın şuradaki gibi okuyacağız. İşte 4'ün ikinci kuvveti 4 üssü 2. Mesela bakın burada 7'nin küpü diye özel okunuşunu yaptık. Hatta şöyle yanına özel diyorum. Bakın bu da özel. Diğerleri genel okunuş. Yani tüm üslü ifadeleri okuyabiliriz. Ne diyeceğim? 7'nin 3. kuvveti. Bakın aynı diğerinde okuduğumuz gibi. Şurada okuduğumuz gibi. 4'ün ikinci kuvveti gibi. 7'nin 3. kuvveti. Bunlar genel okunuşlar. <clears throat> Ya da ne diyeceğim? 7 üssü 3. Bu şekilde okuyabilirim. Bakın şöyle yuvarlak içine yazdıklarım genel. Tüm üslü ifadeleri okuyabilirim. Mesela şunun genel okunuşu nedir? İşte 41 üssü 3 olarak okuyabilirim. Bilerek şunları yazıyla yazmıyorum arkadaşlar. Uzun sürmesin diye ama yazıyla yazılacak tabii ki. Yani şurada yaptığımız gibi. Başka bir genel okunuşu ne? 41'in 3. kuvveti. Ya da artık özel okunuşunda okuyabilirsiniz. Ne diyorduk? 3 olursa üstü küpü. 2 ise karesi, 3 ise küpü. O zaman ne diyeceğim buna? 41'in küpü. Bunların hepsi aynı şeymiş arkadaşlar. Önemli olan ne? Bizim dikkat etmemiz gereken üssü 2 ise karesi denilebiliyor. Üssü 3 ise küpü denilebiliyor. Hemen geçelim. Birazcık alıştırma yapalım. En sevdiğimiz kısım. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini hesaplayın demiş. Nasıl hesaplıyorduk? 2 tane 8'i çarpıyorduk. 8 çarpı 8 eşittir 64.
14'ün karesi ya da nasıl okuyabilirim bunu? Bak üstü 2 diye karesi okudum. Fark etmişsinizdir. Ya da 14 üssü 2. O zaman 2 tane 14'ü çarpacağım. 14 ile 14'ü de şöyle bir kenarda çarpabilirim. 4 kere 4 16, bir elde. 4 kere 1 4, 1 daha 5. Şöyle 14'ümü de yazdım ve topladım. 6, 9, 1. Ne çıktı? 196 çıktı. 14'ün karesi 196 çıktı. Devam. 6'nın küpü. Bakın üssü 3 olduğu için 6'nın küpü ya da 6 üssü 3. Hemen hesaplayalım. 3 tane 6'yı yaz diyor ve çarp diyor. Çarparsam 6 kere 6 36. Bak şöyle üstünü çizelim bunların. Şimdi 36 ile 6'yı çarpmam gerekecek. Hemen onu da şurada çarpıyorum bak. 36 çarpı 6. 6 kere 6 36, 3 elde. 6 kere 3 18, 3 daha 21. Cevabım ne çıktı? 216 çıktı. 15'in karesi ya da 15'in ikinci kuvveti. Hemen yapıyorum. 15 çarpı 15. 15 ile 15 de yine şurada çarpalım. Bakın zihinden çarpabiliyorsanız çarpın. Yani ben çarpabiliyorum ama size nasıl yapıldığını göstermek için hemen burada bir kenarda yapıyorum. 5 kere 5 25, 2 elde. 5 kere 1 5. 2 daha 7. Şöyle 1 ile çarpınca da 15 olarak yazdım. Ve topladım. 5, 2, 2. Demek ki cevabım neymiş? 15'in karesi 225'miş. Evet. Bakın burada ne diyor örnekte? Aşağıdaki üslü ifadelerin okunuşlarını yazınız. Artık burada normal harfler kullanarak yazalım. Mesela bunu özel okunuşuyla okuyalım. Ne diyorduk üslü 3 ise özelde? Küpü diyorduk. Kaçın küpü peki? 9'un küpü. Hemen alttakini farklı bir okuma şekliyle yapalım. Bu da ne olsun? 40 üssü 2. Bakın bu şekilde okuyabilirim. 40 üssü 2 ya da ne diyordum? 2 ise karesi de diyebiliyordum. Yukarıda özel okuduk diye bunlar da farklı farklı 3 farklı yöntemimiz vardı. 3 farklı sayımız var. Hepsini ayrı yöntemle okuyalım. O zaman buna ne diyeceğiz? 12'nin kaçıncı kuvveti bu? Üçüncü kuvveti. Üçüncü kuvveti. Yazdım. Ve okuma işini tamamladım. Bakın buna 9'un küpü de diyebilirdim. İşte 9 üssü 3 de diyebilirdim ama ben bir tanesini kullandım artık. İyice alışmak için 3 yöntemle de okumalarımı yaptım. Alıştırmalarla devam edelim. Bitirelim üslü ifadelerimizi.
Bakın ne diyor? Okunuşu verilen üslü ifadeleri yazınız. Evet, bu sefer bize okunuşunu vermiş. Bizden üslü ifadeyi oluşturmamızı istiyor. 13'ün karesi. Karesi deyince aklıma ne geliyordu? Üssü 2 olacaktı. Unutmuyorum. 13'ün karesi dediğine göre 13 üssü 2. 20'nin küpü. Küp deyince ne geliyordu aklıma? 3. Üssü 3 geliyordu. Peki kaçın üssü 3 olacakmış bakın. Zaten söylüyor. 20'nin küpü. Yani 20'nin üssü 3 olacak diyor. Geçelim. Bakın şöyle de bir soru tipi var. Açık hali verilen üslü ifadeleri oluşturunuz. Açık hali demek hani o kaç tane, yani üstte kaç varsa o kadar yazıp çarpıyorduk ya, o hali demek. Bak burada ne diyor? 6 çarpı 6 çarpı 6, 3 tane var. Hemen kaç tane olduğunu üsse yazıyordum. Demek ki bu 6'nın küpüymüş. 1 çarpı 1. 2 tane 1 olduğu için o zaman 1'in karesi ya da 1'in ikinci kuvveti olacak arkadaşlar. Bunu anlamışsınızdır inşallah. Evet, burada bir soru tipi var bakın. Üçgenli kareli bir soru. Şöyle onun için farklı bir renk alıyorum. Kırmızıya alayım. 5 çarpı 5 çarpı 5. Zaten 5'i çarptığını görüyoruz bakın. Tabandaki sayıyı kaç defa çarpıyorsa yukarı yazıyorduk. Kaç defa çarpmış? 1, 2, 3 defa. O zaman bu üçgenim ne olacak benim? 3. Aynı şekilde buna bakın. 4'ün 2 defa çarpmış 4'ü. Üstte o zaman kaç defa çarpıldığını yazıyordum. 2 defa çarptığı için karemiz ne olacak? 2 olacak. Şimdi verilen bilgilere göre diyor üçgen üssü kare üslü ifadesini hesaplayınız. Üçgenin diyor üstüne, bak üçgeni yazdım 3. Kareyi yazın. Aha bunu soruyor bize. Bu da nasıl hesaplanıyordu zaten? 2 tane 3'ü çarpmakla hesaplanıyordu. Demek ki cevabım ne olacak? 9 olacak. Ne yaptım bak, yukarıda üçgeni kareyi buldum. Sonra istediği şuradaki şu üslü ifadeyi oluşturdum ve hesapladım. Devam ediyorum. Yeni bir soru tipi. Bakın bu şekilde hem üslü ifadeler var, hem toplama çıkarma işlemleri var. Görüyorsunuz bakın burada toplama çıkarma. Biz bunları öğrenmedik. Hemen nasıl yapacağımızı gösteriyorum size. Önce bakın bu üslü ifadeleri hesaplıyorsunuz. Artık hesaplamayı öğrendik. Mesela bu ne demek? 3 tane 2'yi çarp. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 de 8 yapar. Bak buraya yazdım. Artıyı koydum. Bak artıyla yapamıyorum şu anda. Neden? Çünkü şu üslü ifadeyi de hesaplamam lazım. Bu da ne demek? 2 tane 4'ü çarp. Şurada yapalım. 4 çarpı 4 16. Bak bunu da yazdım.
Artık bak bu ikisini toplayabilirim ama hazır başlamışken şu üslü ifadeyi de yapayım. Bu da 1'in küpü. Yani 1 üssü 3. 3 tane 1'i diyor yaz çarp. Hemen çarpalım 3 tane 1'i. Bak 3 tane 1. Çarparsam 1 kere 1 1, 1 kere 1 1'dir. Bak bunu da yazdım. Arada ne vardı? Eksi. Artık ben şu işlemi yapabilirim. Değil mi? 8 ile 16'yı toplarım. 24. 24'ten de 1 çıkartırım. Ne kalır? 23 cevabıma ulaşırım. Evet, demek ki bakın böyle işlemlerin içerisinde üslü ifadeler görürseniz onları hesaplayıp işlemleri öyle yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Evet, bu da bir ara konumuz üslü ifadelerden sonra gelen. Hemen onu da dedim tek sayfada işleyeyim, bu haftaki dersimizin sonuna geleyim. Ne diyor? İki ya da daha fazla işlemin olduğu durumlarda. Bunun adı da parantezli işlemler. Parantezi birazdan göreceksiniz. Zaten şu anda dikkatinizi çekmiştir. İki ya da daha fazla işlemin olduğu durumlarda eğer parantez içerisinde işlem varsa önce orası yapılır. Bak ne diyor? Eğer yine hani bir sürü işlemler varsa ve bu işlemde diyor parantez de varsa önce diyor parantezin içini yapacaksın arkadaşım. Yani ne yapacağız biz mesela? Örneklere hemen geçelim. Bakın burada toplama işlemi var, çarpma var. Biz hangisini yapacakmışız önce? Parantezin içini, yani şurayı hesaplayacağız. Hesaplayalım. 12 ile 2'yi toplarsak 14 yapar. Artık bakın burayı hesapladığım için dışarıdaki 4 ile çarpabilirim. Eğer bunu da çarparsak hemen ben hızlıca cevabımızı yazayım. Siz çarpıp kontrol edebilirsiniz. 56 sonucuna ulaşacağız. Geçelim ikinci örneğimize. Bakın yine birden fazla işlem var. Ne var hatta burada? Çarpma var, çıkarma var. Ama biz parantez olursa önce hangisini yapıyormuşuz? Parantezi. Yani 7'den 2'yi çıkaracağım. Çıkarırsam 5 kalır. Bak artık burayı yaptım. 5 ile de ne yapacakmışım? 3'ü çarpacakmışım. 5 kere 3 15 yapar. Ve onun da sonucunu yazdım. Devam ediyorum. Bakın yine bu sefer bölme ve çıkarma işlemleri var. Ama benim önceliğim her zaman nerede? Parantez içinde. Yaparsam 15'ten 10 çıkarsa ne kalır geriye? 5 kalır. Bu 5'i de diyor 5 ile ne yap? Böl. Hatta şöyle yazabilirsiniz bakın bu 5'i ve şu işlemi araya yazıp daha düzgün bir şekilde görebilirsiniz yapacağınız işlemi. 5 ile 5'in birbirine bölümü de nedir? 5'i 5'e bölersek 1'dir. Devam ediyoruz. Son sorumuz. Bakın hem parantez var, hem üslü ifadeler var, hem toplamalar, çarpmalar var. Bir sürü işlemimiz var. Bunu yapacağız şimdi. Ben ne öğrendim? Bir sürü işlem varsa parantezden başlayacağım. Doğru mudur? Evet, parantezin içini yapmalıyım. Yapmak için ben bu parantezin içindeki bak bu üslü ifadeyi hesaplamam gerekmiyor mu? Evet, o zaman önce bunu hesaplayacağız. Hemen hesaplayalım. 4 üssü 2. Yani 2 tane 4'ün çarpımı ne yapar? 16. Bak hesapladım. Çarpı 2 diyor bak. Parantez içini hala bitirmedim. Bak şu hale geldi. Hatta sorunun tamamını yazayım daha güzel görün. Bak burada bir işlem yapmadım.
Parantezin içerisinde sadece neyi yaptım şimdilik? Üslü ifadeyi hesapladım. Şimdi 16 ile 2'yi çarpacağım. Çarpalım. 16 ile eğer 2'yi çarparsak 32 yapar. Artı bakın 3'ün karesi. Ben şimdi şu işlemi yapacağım. 32'yi buldum artık parantez içini. Ben bu toplamayı yapmak için şu üslü ifadeyi de hesaplamam gerekmiyor mu? 3 üssü 2'yi yani 3'ün karesini. Çarpalım o zaman. 2 tane 3'ü çarptım. 9. Bakın bu da 9 çıktı. 9 ile diyor 32'yi topla diyor. Toplarsam da cevabım ne olacak? 41 olacak. Umarım anlamışızdır. Hatta bunu bir daha tekrar edelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Önce parantez içini yapmam gerektiği. Parantez içini yapmak için bakın 2 ile çarpacağım. Neyi? 4'ün karesini. Bu 4'ün karesini hesaplamam lazım. Hemen hesapladım bakın 16 çıktı. Ondan sonra bu 2 ile çarptım. 16 ile 2'yi 32. Artık parantezin içini tamamıyla bitirmiş oldum. Bakın 3'ün karesiyle henüz bir işlem yapmamıştım. En son 32 ile yani bu parantezin içiyle bak bu 3'ün karesini ne diyordu? Topla. Ben 3'ün karesini de o zaman hesaplamam lazım. Hesapladım. 9 çıktı. Onu da parantezin içerisinde bulduğum 32 ile bakın 32 ile 9'u toplayarak cevabıma ulaştım arkadaşlar. <sighs> Evet. Bu haftalık dersimizin sonuna geldik. Bu konuyla alakalı çok güzel sorular var. Bol bol alıştırmalar var. Hemen bir saat sonra yayında olacak. Hepinizi orada bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Matematikle kalın. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.